Merhaba arkadaşlar, ben Cevat. Bugün Tayfun'la beraberiz.
Merhaba. Yine beraberiz.
Sıkı takipçiler hatırlayacaktır.
<laughs> Aynen.
Yaklaşık bir sene olmuştur.
Tam bir sene olacak. Nisan'ın sonları falandı. Bir sene falan oldu.
Corsa OPC'yi çekmiştik.
Aynen.
Aslında keyifli bir bölümdü ama tam hakkıyla böyle gazlayamamıştık.
Debriyaj biraz sıkıntılıydı. Bitti yani zaten videodan sonra.
Takipçiler de yazdı hatta.
Aynen. Tamamen bitti videodan sonra. Ufak tefek eksikleri falan vardı.
Onları şu an gidermiş olduk.
Onları tamamladık.
Hatta güncellemeler de geldi.
Evet, güncelleme var birkaç tane, bahsederiz zaten arabada.
Aracımız yine her zamanki gibi stok değil.
<laughs> Stok değil, evet.
Keyifli bir video bizi bekliyor.
Evet.
Arabanın da içine geçelim.
Hiç geçelim, olur.
Oradan fit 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 intro gelir.
Tamam bro.
İstiyorsan ilk böyle bir özet kıvamında, ilk bölümü de izlemeyenler için de böyle bir setup ne var?
Aynen.
İstiyorsan onu bir özetleyelim.
Bahsedeyim.
Stok olarak 190 beygir zaten.
Araba 192 1.6 turbo. Motor kodu A16'ler. Stage 3 benim arabam. Yani
Stok olarak da aslında tatmin ediyor.
güzel, evet, stok olarak videoda bahsetmiştim ben. Arkadaşımız da vardı. Uzun süreler kullandık. Bayağı keyifli. Stok olarak kullanınca hiçbir sıkıntısı yok. Ya bayağı çok gazladık. Yani çok eski 2007'den beri bildiğim için. İşte bunun üstüne de setuplar var. Bu Stage 3 iç motor içi forged. Kol piston var. ZRP kol var.
Bu güçleri çıkarmak için zaten motor içine girmemiz gerekiyor.
Tabii aynen. Ya 230 beygir üstü falan hani artık dağılmıyor. Basınç 1.5 basınç üstü falan motor içine girmen lazım.
230 da zaten herhalde Stage 1.
Stage 1 evet. İşte yazılım egzoz, filtre Stage 1 işte 230 beygir, 220 oralara geliyor.
Bizimkisi artık herhalde 300 beygir civarıdır.
Açınca evet EVC'den 1.8 1.9 basınca 300 beygir civarı. İşte EVC taktım en son videodan daha sonra.
Bahsedeceğiz zaten onları.
Aynen. Forged hibrit turbo var 46 milim.
Bir gidişini de gösterebiliriz istersen.
Aynen. Intercooler var. Evet. Dörtte kaldı. Şu an kısık araba.
1.2 1.3'te basın şu anda. Orada <laughs> 3'te kaldık, biraz kesiciye girdi. Ya bu arabanın şanzımanı bayağı kısa. M32 şanzıman var. Biraz sürekli vites atman lazım.
Rolling spec için değil aslında.
Aynen. Bu araba rolling için değil yani. Daha önce yorumlarda da okudum. Hani hep Cupra'larla falan 1.4 TSI'larla karşılaştırıyorlar. Yani bu araba o kadar hızlı bir araba değil bu setup'ta.
Yani 100-200 arasında iki vites atıyoruz.
Aynen 2 vites atıyorum. 5'e atıyorum. 4'te 180 falan yapıyor. Zaten orada bir saniye kaybı var. Yani 100-200 en son 13 saniyeydi yapmadan önce. Şu an 12'lerde falandır yani açınca. Yani 1.6 falan açıyorum ben aynen.
Tatmin edici süreler bence.
Bir tık daha açayım hatta biraz. Ya yeter. Bana yetiyor. Yani daha da üst setup yapabilirsin. Big turbo falan.
Ki pompa yakıt bir de şu an.
Tabii pompa yakıt sadece 1 litre etanol koydum. O da 98 oktanı yakalamak için.
O da birazcık benzini eşlemek için.
Benzin malum çok kötü. Yani pompa ve yakıtla ayar yapınca tabii daha da hızlanıyor. Ya benim zaten öyle bir amacım yok. Arabanın soğuması, ısınması benim için onlar önemli.
Bir de dıştan aslında sleeper duruyor. Yani çoğu insan bir de OPC olduğunu böyle çıkaramıyor.
Ya dıştan aslında <laughs>
Hani böyle bir arabadan haberdar bile değiller.
sleeper durmuyor. Ya videoda da arkadaşlar bahsetmiş daha önceden ya tampon mampon farklı. Hep şey sanıyorlar. Sonradan yaptım falan sanıyorlar. Hani Corsa One yok aynen o pistten kimsenin haberi yok.
Yok, OPC'den haberdar değil insanlar.
Çoğu arkadaş bilmiyor. Bilen biliyor da. Hatta bayağı oynaşıyoruz yolda. <laughs>
Onun dışında şu an orijinal turbosu hibritli herhalde.
Aynen orijinal K03 Turbo Hibrit. Ben en son videodan sonra bir daha söktük biz turboyu. Manifold değişti. Manifold'da çatlak varmış. Onun revize edildi. External wastegate taktık. TL aynen 38 milim.
Yırtıcı ses geldi.
Orijinal zaten videoda bahsetmiştim. Orijinal wastegate'i çok kaçırıyor ya, tutmuyor basıncı. Internal alacaktım. Bir karışıklık oldu, gelmedi falan. <laughs> O arkadaş bilir kendini. <laughs> İple gelecekti, iptal oldu. 3-4 ay oyaladılar beni. Ben de gelmeyince artık external aldım. Çünkü evet, ses bayağı değişti önden.
Yırtıcı oldu şu an.
Ya onun dışında filtreye İsmail buradan selam gönderiyorum. Porti Custom. Boru falan yaptık.
Alttan da artık bir sisten hava çekiyor.
Aynı alttan sisin oraya çekmişindir zaten belki. Oraya yaptık. Turboyu da zaten İsmail yaptı. External'ı da o taktı.
Açık hava filtresi var zaten.
Açık hava filtresi aynen Cayenne.
Zaten bastıkça bir ses geliyor hava filtresinden de bir emir sesi.
Tabii aynen bir çaf çuf ses geliyor. Yani bile olsa takabilirim. Taksam mı takmasam mı onu da bilmiyorum. O da olabilir. Yani ben kafamda olanları yaptım hemen. Yani bir fren kaldı 4 piston. Nürburgring'lerde olan. Ya ona da çok gerek duymuyorum açıkçası ya. Hani bana gayet yetiyor frenleri bu arabanın güzel. Ha, ama denk gelirse alacağım. Onun dışında yapacak olduğum başka bir şey yok. Dışında da zaten yapmaya gerek yok. Benim
Şu an tam boost'ta ne kadar açıyorduk basınç olarak?
şu an 1.5 1.6 falan açabilir.
Yani yazın
2 bara kadar açılır buradan. Ama ben açmıyorum yani yakıt makıt koymamız lazım.
Günlük 1.5 1.6.
Turbo zaten 3500 civarı.
Tabii turbo.
Yani şanzıman kısalığından dolayı aslında 6'da bile tam dolu dolu geliyor.
Şanzıman çok kısa ya. Bak 4'te falan yani devir dolu dolu. Şu an 1.5 basıyor. Biraz yani şu an 1.4 1.5 falan.
Gidiş keyifli.
1.7'ye çıktı basınç. Biraz pik attı şu anda. <laughs>
External'la beraber tabii motor için artık sesler farklılaştı.
Tabii aynen.
Egzoz sisteminde bir değişiklik yapmadı ama değil mi? Orijinal varex var şu an.
Egzoz düz boru. Şurada bir daha basayım istersen.
100'den basalım mı istiyorsa?
Ya şanzımanı çok kısa, yavaşlamam lazım da baya. Bak nereye gelecek.
Daha iyi bir hızlanma için artık herhalde dişli oranlarıyla oynamamız gerekiyor.
Tabii evet. Dişli oranlarını oynaman lazım. Biraz uzatman lazım. Ya ben de onu çok yapmak istemiyorum. Arabanın rigidliği bozuluyor.
Ama yapılabilir herhalde değil mi öyle?
Yapılır tabii aynen. Kırmızı var bizim arkadaşta. G25 turbolu 400-500 beygir civarları. O da güzel bir araba. Ya onun kafası farklı. Ya bana bu 250-300 beygir bandı bana yetiyor ateşte.
Bu bir de böyle dağlı yollarda aslında pistte,
Tabii aynen. Ya yolda kullanımı çok keyifli.
yani özellikle İzmir herhalde ülke yarış pistinde bu oranlarla çok keyifli.
Evet. Şöyle ben ülkeye girdim 1.19 döndüm. Turbom bozuk halde. Yani kapandı. Ya benim hedefim 1.16 falan dönerdi bu araba. Deneyemedik.
Kilit de var bu arabada zaten.
Aynen kilit de var. Drexler kilit var. O da orijinal Opel logolu GM. Corsa, evet, Corsa E OPC'nin uydurduk.
Bir üst kasanın herhalde taktı.
Nürburgring'lerde de aynı. Sadece ufak bir işlem yapılıyor. Oturması için delikler deliniyor. Tornacılık işi var.
Parça tabii Türkiye'de bulunmuyor değil mi? Yurt dışından gelmesi gerekiyor.
Ya yok yurt dışından. Ama burada yarış arabalarından sökülenler var. Onlar da kullanılabilir yani. Çünkü hepsi çok düşük kilometrede. Onlar değerlendirilebilir. Ama bu arabanın aftermarket ürünü pek yok ya.
Bir bak grubu gibi.
Aynen yok. Bulmak çok zor. O yüzden işte bulabildiğimiz takıyor. Zaten <laughs> alır almaz coilover aldım. Kw v2. Ya bir de Drexler kilit almıştım. İlk alır almaz onları yaptım. Jant aldım. Ya çünkü ben Corsa'yı çok iyi bildiğim için yol tuttuğunu da hani bunlara daha iyi tutabileceğini biliyordum.
Hı hı.
Bir de Tek Türkiye'de bir arkadaşım bir yorumu vardı. Ben oradan çok etkilenmiştim zamanında. Emre diye bir arkadaş Adapazarı'nda. John Cooper Works Mini ile Aynı ayarda yol tutabiliyor dedi. Drexler kilit takınca, KW takınca. Ya o benim kafamda çok yer yaptı. Çünkü John Cooper Works'ın nasıl yol tuttuğunu çok iyi bildiğim için aynen.
Tabii go-kart gibi.
Ya ben arabayı yol tutucu olarak istediğim kıvama getirdim. Güç olarak da istediğim yerlerde. Yani bana yetiyor şu anda.
İlk videoya göre de birazcık galiba daha basık gidiyoruz şu an.
Tabii evet, kafayı biraz daha bastık. <laughs> Bir tık daha indirdim kafayı.
Piyasa modunda.
Ya biraz görüntü güzel olsun. Ne de olsa piste falan girmiyoruz en azından. <laughs> Bari biraz yakışıklı gözüksün.
Jantlar da zaten orijinal olsun.
Aynen, orijinal Allegerita 6.1 kilo jantlar. Bu jantlar da çok hafif.
Ciddi hafif.
En hafifi zaten bu. Satılanlarda uzun. Ya çok değerli ve yok. 5x110 olarak yok, üretim yok yani. Yavuz abi var işte. Premium Parts. Onunla falan konuştum. 2018'de bu bijon aralığında üretim durdurmuş olsun. Yani çok arayan var. Hani çok isteyen de var benden jantları. Hani ısrarla vermem yani kesinlikle. <laughs> Jantlar <laughs> arabanın en sevdiğim yeri jantları.
Çeyizlik.
<laughs> Ya hafiflik bana çok umurumda değil. Ben modeli çok seviyorum ya. Bu yok.
Şu an spacer var mı yoksa?
Tam kıvamında çok güzel. ET40 tam istediğim gibi oldu. Takacaktım aslında. Baktık takınca çok güzel oldu. Ya gerek duymadım. Ya bu şekilde kullanıyorum.
Lastik ölçüleri de orijinal değil mi şu an? Yoksa daha büyük bir taban mı kullanıyoruz?
Yok, değişik. 215 40 17 var. Bu arabanın orijinali 205 45 17 olması lazım. Ya ben buna ilk başta Oz'larla beraber 225 45 17 almıştım. Çok iğrenç durdu yani. <laughs> Jantları öldürdü. Ya zaten bu jant da NK RPF 01 kafasında hani bir inç küçük gösteriyor. Böyle kalın kalın yanak takınca iyice kötü oldu.
Daha da şey oldu.
Bunları aldım sonra.
Tutunmada bir sorunumuz yok zaten.
Yok. Lastikler asimetrik 5. Bunlardan da çok memnunum bu arada. Daha eski aracımda PS4 vardı. Bunlar daha güzel bence. Bir dahaki alışımda 6'sını alacağım. Memnunum lastiklerden. Piste falan da girdim. Bu lastiklerle 1.19 döndüm bu arada. Yani iyi bir lastikle falan çok güzel döner.
Keyifli oluyor.
Ya tabii iğirmenler var. Onlar daha sorunsuz, daha hani gazlayabiliyorsun. Hani biz biraz da arabayı dinleyerek gazlıyoruz. Hani bir şey olacak mı falan.
Biri bir de stok, birisi şu an yüklü.
Çok aynen yüklü, turbosu hibrit falan. Yani sürekli takip etmen lazım. Yani açabilirim de ama açmıyorum. Gerek duymuyorum.
Stok 20 ile de denediniz herhalde ama değil mi?
Stok 20'yi geçiyorum. Bayağı denedim geçtim.
Ciddi bir fark liste giriyordur araya.
Evet. Ciddiye geçiyorum. Ya o da normal zaten. Ya yazılım yok. Yazılımları çıkınca bayağı hızlanır o arabalarda.
Reis çipsiz de değil mi o araba? Direkt stoktu sadece.
Stok.
Stok.
Stok denedim.
Onun dışında metanol var bir de bizde.
Metanol var evet. Snow. Stage 2.5.
Şu an aktif miydi o yoksa
Şu an aktifte çok az basıyor. Şu an havalar güzel olduğu için kullanmıyorum.
kullanmıyorsun da?
Biraz da yakıt koyduğum için o yüzden de biraz azalttım. Ya benim nozul çok büyük. Onu daha önce de söylemiştim. Çok fazla işiyor.
Boğuyor oraya.
Aynen. Onun daha küçüğü yokmuş. Konuştum ben, araştırdım biraz. En küçüğü buymuş Stage 2.5'ta. O yüzden biraz daha yaz gelince biraz daha açıyorum. Zaten buradan ayarı var. Bu arada çok güzel. Bende daha önceden V2 vardı. Bu çok daha güzel ona göre kullanışlı.
IM'le.
Aynen. O da güzel. Ya ben bunu daha çok sevdim.
IM'de bir de galiba damlatma sorunu vardı değil mi?
Evet. <laughs> Bahsetmiştik, işiyor. <laughs> Ben ona buton taktık bir açma kapama, aynen check valve taktık, kapatıyorduk.
Check valve tarzı.
O şekilde çözdük. Ya benim başıma gelmedi ama önlemini almıştık.
Kulaktan duyma olunca insan korkuyor çünkü.
Aynen, çok kıran oldu ya. Olmuş yani. İlk başta basıyorsun patır kütür su.
Geçmiş olsun.
<laughs> Yani çok kötü ya.
<laughs>
Gerçekten adam sinirini bozar.
Onun dışında bence keyifli bir hale gelmiş araba şu an yani. Daha üst setup gerekli mi? Yani bence gerekli değil bu arabada.
Ya kişiye bağlı. Ya istersen yaparsın. Sök turboyu, tak G25 veya GT28. Ya çatara patara git aynen.
Şanzıman oranı değiştir.
Çok uğraş, şanzıman oranı değiştir. Hani 100-200 8-9 saniye koşar. Ama benim amacım o değil. Çevremde de çok söylüyorlar hani big turbo tak yap.
Ya sen günlükte kullanıyorsun bu arabayı ki diğer videodan bu yana herhalde bir 10.000 üstü kilometre de arttı zaten.
Yani günlük kullanıyorum aynen. Evet. Ben geçen evet video çektiğimizden beri 10.000 yaptım. Günlük biniyorum hani ben bu sefer turbo büyüteceksin, sürekli yakıt koyacaksın. Ya bir de üstlerde geliyor dolması falan. Ya sıkıldım daha önce bindiğim için hani o yüzden. Yoksa güzel. Kullanmışım daha önce Big Turbo bir araba.
DS vardı sende.
Aynen DS vardı. O Big Turbo'lu. Onu kullandım, artık sıkıldım. <laughs> Yani
Buradan çıkabiliriz bro. Karakterleri zaten apayrı onun.
apay ya bence o şekilde yükleyeceksen, çok hardcore'a gireceksen bence THP bu konuda daha iyi yani hani çok daha hızlanıyor. Ya bu araba piyasada çok olmadığı için biraz hani nazlı. Nazlı demeyeyim de hani uğraşan çok yok.
Hı hı. Parçası yok.
Aynen. Tekrar keşfetmek biraz zor. Yapılanlar var. Çok önceden beri bildiğim arabalar var ama hani THP çok daha iyi oluyor o konuda. Ama yol tutuşta falan kesinlikle alakası yok yani. Şurada 3'e düşeyim mesela, viraj içine gazlayayım. Yani bunun da bu keyfi var.
Direkt yapışıyor.
Aynen, kafam kameraya çarptım bu arada.
<laughs>
Kilidin fark şeyini görüyorsun değil mi? Üst hızlarda daha güzel çekiyor.
Yani korkutmuyor hiç.
Bak şurada da gazlayayım biraz. Yerler ıslak falan.
Ya bu keyfi var bu arabanın. <laughs> Nereden çıkıyoruz? Geçen sefer şunlara giriyorduk.
Nakite gireceğiz bro. <laughs>
<laughs> Fren testi yapmıştık. Şurada bir sıfırdan kalkayım istersen bir tık.
Dönelim istiyorsan bro, orada yapalım.
Ha. Ha döneceğiz değil mi? Tamam.
Direkt gişeden şey yaparız. Burada direkt viraj geliyor ya.
Viraj severiz ya. <laughs>
Bir önce geliyor çünkü burada.
Bu yapıyoruz.
Aynen bro.
Burada istediğim gibi arabanın arkasını oynatabiliyorum ya. Bu güzelliği var. <laughs> Driftten ceza gelmesin.
Hot hatch'in şey güzelliği.
Ya bu kıvraklığını seviyorum ben bu arabanın. Onun dışında kronik sorunlarından bahsetmiştim bu arabanın. Kronik sorunu olarak stok olarak hiçbir sorunu yok.
Kafa rahat.
Evet. Biraz şanzıman kısa olduğu için çok sert kullanırsan baskı balatayı çabuk bitiyor. Şekil A. Bir de <laughs> aynen.
İlk videomuzda.
Bir de geçenlerde ben 2'yi kırdım bunu. 2'yi kırmadım da senkromeçi dağıttım biraz. Birden 2'ye sert kalktım.
Hondacı tarzı mı?
Aynen aynen. Ayırıcı parçalamışım. Sağ olsun onu İsmail yaptı. Porti kastım. Bir günde halletti. Sabah verdim, akşam halletti. Akşam Cuma günü Sasalı'ya yetiştik. <laughs> Ben denemiyorum da izlemeye gidiyorum.
Ama genel olarak arabanın böyle büyük bir kronik sorunu yok.
Yok. Yani
Parçaları da zaten herhalde özellikle mekanik olarak bulunuyor.
parçalar evet mekanik olarak bulunuyor. Insignia ile aynı bile kullanıyor bunlar. Tabi farklı şeyleri var. Termostatı, cart curt onlar falan her şey bulunuyor. Ama aftermarket olunca zor.
Onları yurt dışı sipariş.
Aynen.
Buradan istiyorsan şey yapabiliriz bro.
Sıfırdan mı kaldı?
Yani çok istiyorsan zorlamadan ve aynen biraz akıtarak, arkamız boş çünkü burada.
Çok zaman biraz yavaş atayım bir birden. Boş boş. ESP'yi kapatalım. Çok
Keyifli.
yani 1.3 1.4 basınçla keyifli gayet. Ya bunun üst hızları falan Bayağı keyifli ya. Hiç beni yormuyor araba. Viraj viraj.
Yani özellikle 100-200 12 saniye, 13 saniye.
Aynen.
Yani bence güzel süreler.
Yeterli ya. Ya zaten ben 300 beygir üstü önden çeker ateşte.
Yani 11 civarı zaten E92 M3.
Tabii tabii.
Yani daha da olsun yani. Güzel süreler bence.
Yeterli bence. Ya zaten bakçılar <laughs> geçen videoda da altında yok Polo daha iyi, bunu alacağıma Cupra alırım, onu alırım. Ya alabilir. Ben de daha önceden onlar da vardı. Bindim.
Ya öyle bir kıyasa girince hep daha hızlısı var zaten.
Evet var. Ya bu arabanın kullanımı gerçekten çok keyifli.
Yani
Hani kendisi kullanınca anlar yorum yapan arkadaşlar. Hani bir gün fırsat olsa da kullandırsak çok keyifli. Yol tutuşu güzel. Ya çok da yavaş da bir araba değil. Ya Kemal'in Cupra motoru stok <laughs> hibritle 10 saniye koşuyor yani. <laughs> Ya 1.4 TSI.
1.4 TSI. Onun dışında şu ekranda ilk videoda sormuşlardı. Bu direkt stok böyle geliyor.
Evet, bu gizli menü. Buradan settings tuşuna 6-7 saniye basıyorsun. Beep diye ötüyor. Ondan sonra bu menüye giriyorsun. Burada sıcaklık değerlerini görüyorsun. Ya burada çok fazla bir değer yok aslında. Ben hararete bakıyorum. Bu arabada hararet göstergesi yok.
Buradan görebiliyoruz.
Aynen hararet takip ediyorum. Yağ sıcaklığı falan yok. Ya çok bir işe yaramıyor bu ekran.
Bir üst kasada da yoktu yani. Onu da hatta Atay'la konuşmuştuk yani.
Yok, onda da yok. Evet, onda da yok.
İlginç bir aslında özellik olmuş olmaması.
Abi
Onun dışında yine soruları olursa takipçilerin sana ulaşabilirler.
evet, bana ulaşabilirler. Arabanın kendi sayfası var. Bayağı bir takipçi oldu orada. Tay OPC. Oradan da takılan olursa kafasına niyeti olan bu arabayı almak isteyen bu tarz arabayı cevaplayabilirim.
Genel zaten bir projeyi özetlemeye çalıştık.
Evet.
Umarım arkadaşların hoşuna gitmiştir.
Yani umarım gitmiştir. Elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık. Biraz gazladık. Yani biraz viraj olsa daha çok gazlardık. <laughs>
Beğendiyseniz yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.